Gerçeği biliyorsun işte.
Ben alelade fakir bir insanım.
Ben alelade fakir bir insanım.
Senden para pul isteyen mi oldu? Ben senin sevgini istiyorum.
Stop! Selim, sana ne oldu?
Aşık oldu. Belli olmuyor mu?
En mutlu günümüzün hangisi olduğuna karar veremeyecek kadar mutlu olmaya evet der misin?
Şairin de dediği gibi bir yüzük yaptım sana güvercin telinden.
Bundan sonra Suna'nın yanında olacaksın. Suna sana emanet.
İyileşeceksin Sevda. Beni affet.
Selim, kaç kere oynadık bu sahneleri, biz hangisinde iyileştik?
Suna'nın duyuları farklı çalışıyor. Yani beyninin çalışma sistemi bizlerden farklı.
Suna bakamadığı dünyaya kameranın arkasından bakmayı tercih ediyor.
Sevda gelsin. Anne gelsin.
Anne gelecek. Söz veriyorum. Sevda gelecek. Biz seninle, annenle benim filmimizi çekeceğiz. Biz Sevda'yı burada arayacağız.
Size baba diye hitap etmeyecek. İsminizle seslenecek. Bu konuda zorlamayın onu.
Ben senin babanım.
Çirkin saçlı dokunmasın!
Ben galiba size biraz fazla nazik davrandım. Öyle üç günde baba olunmuyor. Siz nerelerdeydiniz yıllardır?
Ben onun hep babasıydım. Onu görmesem bile onunla hep beraberdim.
Sen artık bir kız babasısın onlara göre. Kadın seyirci için seksapelini kaybetmişsin abi.
Bu sadece ve sadece kızımız için. Başka çaremiz yok.
Kader mader deyip böyle köşelere çekilemem ben. Su zırlak filmlerimiz değil bu Selim. Hayata tosladık artık.